Sabah sabah güvercinleri saldık. Bir tane burada kartal. Bir tane de şu aşağıda.
Lan mal.
Dolanıyorlar. <laughs>
Uçun uçun. Aferin bir tanesini.
Bak üstteki <laughs> üstteki harekete geçti. Burada dönmeye başladı. Gözüküyor mu bilmiyorum da.
Abo. Bence yarasa ama o.
Yarasalar gece. O koskocaman görmüyor musun?
Biliyorum.
Bak diğeri de buradan o tarafa doğru geçti. Orada arıyor bir şey.
Tavşan filandır.
Gözüküyor mu bilmiyorum ki.
O tavşan filan arıyor.
Heh. Yaklaştırdım.
Ay güneş. Yok ki öbürü gitti.
Dönüyor orada bak.
Ve yanımızdaki gitti.
Diğeri dönüyor. Öbürü aldı başını gitti.
En yukarıdaki nerede? En yukarıdaki.